Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Türk yapımı bir oyun inceleyeceğiz. Oyunumuzun ismi Jump nedir? <laughs> Jump Craft. Tamam, söyledim sonunda. <gasps> Evet. Şimdi oyunumuza geçelim hemen. Oyunumuz bu şekilde. Bir dakika, ben oyunun sesini kapayım. Tamam. Böyle buralardan atlamaya çalışıyoruz. Aha, çarptım. Çok kötüyüm. Ben bu oyunu pek beceremiyorum arkadaşlar. Ve evet. Reklamlardan da kurtulamıyoruz. Her zamanki gibi. Hemen zaten ben bu videoyu editleyip atacağım arkadaşlar. Hop. Hop ya, ne kadar kötüyüm. Olmuyor. Hazır. 3, 2, 1, başla. Oyun Türk yapımı ve güzel. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Android platformunda var. iOS'u bilmiyorum. Hop. Hop. Çarptım ya be. Hadi son bir kez daha oynayalım. Biraz kısa olacak arkadaşlar. Üzgünüm. Şarjım az ve bu videoyu hızlıca editleyip atmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bugüne videoyu yetiştiremeyeceğim. Videoyu yetiştirmem lazım. Ah, hadi yap. Hadi tekrar zıpla. Hadi bir daha zıpla. Hadi. Hadi bir daha. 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 Oh. Oh. Kendi skorumu geçeceğim. Ve geçiyorum be. 26'ydı. 28 yaptım. Oh. Gördüğünüz gibi en iyi skor 28, skorum da 28. Video kaç? 2 dakika olmuş aslında. Biraz daha, bir kez daha oynayalım. Arkadaşlar bu video kısa. Kusura bakmayın, zaten 2 tane video atacağım. Sıkıntı yok. Yani video kısa olsun. Gene 2 tane video atacağım için dert değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.